Merhaba ICTMEDIATV izleyicileri. Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Derneği'nin işbirliğinde gerçekleştirdiğimiz Teknokentler Konuşuyor programıyla yine sizlerle beraberiz. Bu haftaki konuğumuz Zonguldak Teknopark'tan Kuantum Siber Güvenlik Firması yöneticisi Tuncay Karaman. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Hocam Kuantum Siber Güvenlik Firması ne zaman kuruldu? Faaliyet alanları nelerdir? Biraz tanıyabilir miyiz firmayı?
Tabii ki. Kuantum Siber Güvenlik 12 Nisan 2019 tarihinde Zonguldak Teknopark'ta kuruldu. Hedefimiz ülkemizde yerli ve siber güvenlik ürünlerini geliştirmek ve bu alanda ticarileştirip piyasaya sunmaktır. Akabinde Kuantum Siber Güvenlik hem 5691 sayılı kanun maddesine uyumlu log yönetim sistemleri, firewall, IPS, IDS, DNS Security gibi siber güvenlik alanındaki birçok komponentleri içerisinde barındırıp hizmetini veren bir şirkettir.
Hı hı.
Aslında şirketimizin genel hedefi mikro, küçük ve orta ölçekli işletmelere özel, tak çalışır özelliği olan ve geniş band altyapısına uygun siber güvenlik ürünlerini üretmektir. Çünkü ülkemizde yerli siber güvenlik ürünleri var, yerli güvenlik duvarı da var. Ama bu tip güvenlik duvarlarını kullanabilmek için, yönetebilmek için uzman gereksinimine ihtiyaç var. Onları yönetebilecek kalifiye insan ihtiyacı gerekiyor. Ama biz bu sektördeki açığı ve problemleri çözüm odaklı noktasına yaklaştığımızda biz çok basit bir kullanıcının hiçbir teknik destek almadan, hiçbir uzmana ihtiyaç olmadan kendi güvenlik duvarını devreye alabilecek ve akabinde hemen yönetebileceği şekilde bir donanım tasarımı yaptık. Aynı şekilde yazılım arayüzü de %100 yerli bir yazılım arayüzü. Bunu da basit bir kullanıcının çok rahat yönetebileceği bir arayüze indirgedik. Burada tabii avantajlar çıkıyor kullanıcı bazında. Hem tak çalışır özelliği olması, hem basit kullanılabilir olması. Aynı zamanda ürünümüzün üzerine dokunmatik ekran entegrasyonu yaptık. Dokunmatik ekran üstünden doğru kullanıcı bütün güvenlik faaliyetlerini, bilgi güvenliği politikalarını burada yönetebilmekte. İsterse mobil uygulamasıyla da bizim güvenlik duvarını cep telefonu aracılığıyla yönetebilmekte. İsterse masaüstü uygulamasıyla da bilgisayarına kurarak cihazın başına gitmeden yönetebilmekte. Bizim Ürün gamımızın içerisinde bir de 3 yaş ile 15 yaş arasındaki çocukların teknoloji ve internet bağımlılığına yönelik modüllerimiz var. Burada ailelerin, çocukların teknoloji ve internet bağımlılığını yönetebilmesi için içeriğindeki modüllerle zaman ayarı konabiliyor. Yani aile istediği zaman çocuğun hangi saatte, hangi günde, hangi bilgisayar üzerinden internete girebileceğine karar veriyor. Hız limitleme modülümüz var. Hız limitleme modülüyle bant genişliğini kısarak çocuğun video bağımlılığını, YouTube bağımlılığını, bu YouTuber'lara olan bağımlılığını daraltabiliyoruz. Burada ne oluyor? YouTube açılıyor ama video bir türlü ilerlemiyor. 10 saniye ilerliyor, 10 saniye duruyor. Çocuk bu sefer pes etme noktasına geliyor. Bu ailelere büyük avantaj sağlıyor. Akabinde log yönetim sistemimiz var. Aileler çocuklarının internette hangi sitelerde gezdiğini çok rahat bir şekilde izleyebilmekte ve istediği anda da istediği siteyi tek bir tuşla anında engelleyebilmekte. Veya aileler çocuklarının kontrolünü, denetimini almak için ilgili sitenin linkini dokunmatik ekran kullanıyorsa oradan da yazabilir veya mobil uygulamadan da yazabilir. Atıyorum youtube.com veya facebook.com yazıp uygula kaydet dediğinde siteyi otomatik bir şekilde sistem engellemekte. Bu sayede de çocukların teknoloji ve internet bağımlılığını 3 yaştan başlayıp 15 yaşına kadar olan süreç kısmında denetim altına almış oluyoruz. Çünkü burada yasal çerçevede de Yeşilay'ın internet kullanımına ilişkin çocukların psikolojik etkilerinin araştırmaları var. 3 yaşındaki bir çocuğun internette geçireceği zaman, ilkokul, ortaokul seviyesindeki çocukların internette geçirmesi gereken zamanları zaten tanımlamış durumdalar. Biz de ailelere bu kontrolü, bu hizmeti sunaraktan denetimi onların ellerine vermeyi planlıyoruz. Diğer bizim hedef kitlelerimiz arasında mikro işletmeler var. Eczacılar, avukatlar, muhasebeciler, mali müşavirler, noterler, aile hekimlikleri, okullar gibi bilgisayar sayısı 1 ile 50 arasında olan bütün işletmelere özel tasarladığımız bu güvenlik duvarı yine başında söylediğim gibi herhangi bir uzman, herhangi bir teknik desteğe ihtiyaç olmadan çok rahat bir şekilde yönetebilecekler. Aynı zamanda biliyorsunuz eczacı örnek verirsek ya da avukata örnek verirsek küçük bir ofiste hem bir ADSL modem, hem güvenlik duvarı, hem loglama, kanunun emrettiği bütün güvenlik bileşenlerini bir araya getirmek için 4-5 tane elektrik fişi kullanmak zorunda ve 4-5 tane ayrı cihaz barındırmak zorunda. Ama biz bu 4-5 cihazın tamamını tek bir cihaza entegre ettik. Hem bir güvenlik duvarı, hem bir loglama, hem IPS, IDS dışarıdan gelebilecek saldırıları engelleyebiliyor. Hem bir URL filtering yani web sayfalarını engelleyebiliyor. Hem bir antivirüs programı Gateway aynı zamanda. Hem de ister ADSL modem, ister GPON ONT modülünü Kendisi internet servis sağlayıcılığından aldığı hizmet doğrultusunda direkt bizim cihaza takaraktan otantikasyonu yapıp internet hizmetini tek bir cihaz üzerinden alabilmekte. En büyük ayrıcalığımız da bu.
Emeğinize sağlık hocam. Şimdi şeyden bahsettiniz ya hocam, hem firmayı hem ürünü tanıtırken Türkiye'de de aslında güvenlik duvarı alanında çalışan yerli firmalar var. Ama bizim gördüğümüz kadarıyla şöyle yurt dışından da bu alanda çok fazla sayıda firma Türkiye pazarının neredeyse tamamına hakim diyebilir miyiz? Yani şöyle bir kıyaslama yaptığımızda yerli firmalarla yabancı firmaları kıyasladığımızda satış oranları açısından şeyi nasıl görüyorsunuz? Pazarı nasıl görüyorsunuz?
Hocam burada bence ayrıcalık şu, evet yabancı firmalar piyasaya daha çok hakim ama burada farkındalık seviyesi artmadığından dolayı kullanıcı seviyesinde bu algıyı da değiştiremediğimizden dolayı yabancı firmalardaki güvenilirlik de ön plana girdiğinde sektöre hakim olma durumları var. Ama ben şunu tüm açıklıkla söyleyebilirim, hatta tüm samimiyetimle söyleyebilirim. Bizim geliştirdiğimiz yerli olan siber güvenlik ürünleri dışarıdan yabancı menşeli ürünlerden hiçbir farkları yok. Hatta ve hatta tam tersi artıları bile daha fazla. Tabii yabancı menşeli olduğu için adamların hedef noktasındaki birinci seçenek ticari hedef ve burada da ciro hedefleri var zaten. Amaçları o, piyasaya girmek ve piyasada belli bir sektöre, belli bir alana hakim olmak, belli bir potansiyeli de ele geçirmek. Ama tabii buradaki yaklaşımları yıllık lisanslama bedelleri talep ettikleri için kullanıcı tarafının kısmında pasif kalmaktadır. Mesela bizim geliştirdiğimiz kendi yerli ürünümüzde yıllık lisanslama bedeli hiç kimseden biz talep etmeyeceğiz. Çünkü adı üstünde yerli bir ürün.
Hı hı.
Eğer bu yerliyse, yerli piyasaya gidecekse, bunu Türk vatandaşları kullanacaksa, kanun kapsamında da zorunluysa, bunun için niçin yıllık lisanslama bedeli ödesin ki dedik. Ürünü alsın, bundle bir ürün ve ömür boyu bunu kullansın. Sadece güncelleme paketleriyle alakalı yeni çıkan saldırılara, yeni çıkan tekniklere yönelik bir güncelleme geliştirdiğimiz zaman onlar için cüzi bir fiyat talep edeceğiz.
Hı hı.
Onun haricinde yıllık lisanslama bedeli de vermeyeceğiz. Tabii şu andaki piyasadaki rekabet bu yıllık lisanslama bedelleri üzerinden gitmekte. Şimdi yerli ürünler de stratejilerini yıllık lisanslama bedeliyle satışa sunmakta. Ama biz piyasaya çıktığımızda yıllık lisanslama bedeli talep etmeyeceğiz. Yerli malıdır belgesini alacağız ve tür belgesini de alacağız. Bu konuda daha böyle stratejik yaklaşmayı planlıyoruz.
Başvuru yaptınız mı hocam bu yerli malı ve tür belgesine? Çünkü bildiğim kadarıyla ilk ürün KOSGEB Ar-Ge İnovasyon'dan çıkmış ve bu yerli malı ve tür belgesi almanız için yeterli bir çıktı.
Şimdi şöyle, biz dediğim gibi prototip aşamasına geldik. Şu anda biz yatırımcılarla görüşüyoruz. Birkaç güçlü yatırımcı var. Biz yatırımcı anlaşmalarımızı yaptığımız anda hızlı bir şekilde piyasaya ürünün production olan kısmını çıkartacağız. Ama bu kapsamda satış için henüz hazır değil. Şu anda prototip kısmında. Ama anlaşmalarımız yapılıp da yatırımcı ile beraber bu süreci başlattığımızda biz tahminlerimize göre 6 ay içerisinde bu ürünü piyasaya çıkartacağız. Zaten ürünü ilk çıkarttığımızda ve üretim hattıyla alakalı kapasite raporlarını hazırladığımızda hem yerli malı belgesi almaya hem de tür belgesi almaya hak kazanmış oluyoruz. Burada tabii yerli malı belgesini alabilmek için devletin öngördüğü oran %51'in üstü olması gerekiyor.
Evet.
Bizim şu anda tasarladığımız ürün %75'in üzerinde hocam yerlilik oranı.
Çok güzel hocam. Tekrar tebrik ediyorum. Hocam bir de bu özellikle teknoloji geliştirme bölgeleri içerisinde yer alan firmaların ürünlerini daha kolay satabilmeleri için Devlet Malzeme Ofisi yeni bir yapı kurdu biliyorsunuz 2 yıl önce Teknokatalog. Ürününüzü burada da değerlendirmek gibi bir şeyiniz var mı? Hedefiniz var mı? Yoksa kendi pazarlama ağınızı kurup kendiniz mi satmayı planlıyorsunuz?
Şimdi şöyle bir durum var hocam. Biliyorsunuz biz ürünün teknik özelliklerinden bahsederken geniş band ağ yapısına da uygun diye nitelendirmiştik. Burada bizim internet servis sağlayıcı şirketlere yönelik bir stratejimiz var. Onlarla anlaşma yoluna gideceğiz. Tabii bunun yanında parakendede de satış için hem devlet malzeme ofisi olsun, hem meslek odaları olsun, hem de diğer B2B dediğimiz servis ağı satıcıları olsun, bayilik kanalları olsun, o kanalları kullanacağız. Ama nihayetinde şurada şöyle bir gerçek var. 6698 sayılı Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nun 12. maddesinde veri güvenliğinin sağlanmasına ilişkin bir takım teknik tedbirler yer alıyor. Bu teknik tedbirlerin içerisinde güvenlik duvarı barındırma, antivirüs, IPS, IDS gibi bir takım komponentler içine yerleştirilmiş. Haliyle de mikro işletmeler ve küçük işletmeler bunları almak zorunda. Bunları temin edeceği nokta neresi? Tabii ki Türk Telekom. Türk Telekom'dan hem internet servis sağlayıcı hizmetini alıyor. Bu sefer internet servis sağlayıcı hizmetini alırken modem alıyor. Piyasadan güvenlik duvarı alıyor. Değişik çözümleri değişik noktalardan alıyor. Biz bu işi Türk Telekom bacağına oturttuğumuz anda, yerli olarak sunduğumuz anda ve içine yerleştirdiğimiz modem bridge modem devresini de entegrasyonunu da yaptık ve GPON ONT modülünün de entegrasyonunu yaptık. Bir bundle ürün olarak vereceğiz. Dolayısıyla devlet şunu diyor zaten, bu kanunen zorunlu. Almak zorundasınız. Aynı bunu şuna benzetin. Nasıl araba üreticileri arabanın üzerinde emniyet kemeri olmadan piyasaya ürünü satamıyorlar? Kanunen zorunlu.
Bizde de 6698 sayılı kişisel verileri koruma kanunu kapsamında tüm işletmeler, internet servis sağlayıcıları aracılığıyla aldıkları internetin ulusal güvenliğini sağlamak için güvenlik duvarı almak zorundaysa, devlet eliyle de bunu zorunlu bir şekilde satışı sunulabilir.
İnşallah Türk Telekom'la da bir işbirliği sağlıyor olursunuz o noktada. Sohbetimizde de söylediğimiz gibi kanun vericilerin biraz daha bu konuda belki özverili olması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Hocam bir de şunu biliyorum ben, yazılım firmaları ürettikleri ürünler, özellikle güvenlik alanında ürettikleri ürünlerin bir de şey tarafı var, test tarafı var, değerlendirme tarafı. Bu noktada herhangi bir başvuru yaptınız mı değerlendirme kuruluşlarına?
TR Test var. Türkiye'deki Ar-Ge kapsamında geliştirilen yerli siber güvenlik ürünlerinin bütün test ve kalibrasyon ve belgelendirme süreçlerini TR Test yapıyor. Biz bu TR Test firmasına ÜRGE ile başvuracağız. O da önümüzdeki ay itibariyle başlıyor. Hemen ilk işimiz ÜRGE'yi devreye sokmak olacak.
Hı hı.
Çünkü Ar-Ge inovasyon bitmeden ÜRGE'ye başvuramıyorsunuz. ÜRGE'ye başvurduğumuz takdirde de zaten TR Test anlaşması olduğu için ürünün prototipini hemen gönderip hızlı bir şekilde belgelendirme süreçlerine başlayacağız. Tabii pandemiden dolayı da bu süreçler biraz yavaş ilerliyor.
Hı hı.
İlgili kişilerle iletişim kurmak, onlardan randevu almak ve akabinde süreçleri başlatmak oldukça zor.
Bir de sertifikasyonlarınız var galiba hocam. Yine güvenlik alanında Türk Standartları Enstitüsü'nün verdiği bir sertifika var. Uluslararası sertifikalar var. Bu noktada herhangi bir girişiminiz oldu mu?
Henüz girişimimiz olmadı hocam. Biz globale de açılmayı planlıyoruz. Tabii ilk önce biz Ar-Ge sürecini başlattığımız için Ar-Ge inovasyon kısmında ürünün marka tescil, tasarım tescil patentini aldık. Buluş ve faydalı model patentleri de şu anda inceleme aşamasında. Dolayısıyla bu süreçlerde Ar-Ge inovasyon çerçevesinde oluyor. Bunlar belli metrikleri kapsadığı için aşama aşama gidiyoruz. Mart ayının 31'i itibariyle bizim Ar-Ge inovasyon projemiz sonlanıyor tamamen. TÜBİTAK TEYDEB kısmındaki ürün geliştirme ve KOSGEB ÜRGE kısmıyla alakalı da proje süreçlerimize devam edecek. Ama dediğim gibi bu tip başvuruları yapabilmek için ürünü production'a hazır hale getirmemiz gerekiyor öncelikle.
Hı hı.
O hazır hale getirmeden önce bütün sertifikasyonları ve belgelendirmelerin bitmiş olması gerekecek.
Evet. Hocam şimdi bu kadar şey saydınız ya bize. Yani Ar-Ge inovasyon yapıyorsunuz. Ürünün sertifikasyon işlemlerine başlayacaksınız. Muhakkak ki iyi bir yazılım ekibiniz var. Bütün bu maliyeti nasıl karşılıyorsunuz şu anda? Sanırım bir satış şeyiniz de yok. Yani satışa hazır bir ürün de yok elinizde.
Şimdi biz Zonguldak bölgesinde ben baştan söylediğim gibi adli bilişim uzmanıyım. Bu 6698 sayılı kişisel verileri koruma kanunu kapsamında büyük işletmelerin KVKK danışmanlığını yapıyoruz. Bu şirketlerin veri envanteri dosyalarının hazırlanması ve kanuna olan süreç uyumluluğunun yapılması için belli bir seviyede danışmanlık hizmeti de veriyoruz. Akabinde ISO 27001 bilgi güvenliği standartizasyonu kapsamında da hizmet verdiğimiz büyük şirketler var. Onlara da danışmanlık veriyoruz.
27001 sertifikasını sağlayan kuruluşlardan bir tanesi misiniz?
Yok, biz belgelendirme kuruluşu değiliz. Biz danışmanlık hizmetini veriyoruz. Anlaşmamız olduğu belgelendirme kuruluşuyla, TÜRKAK onaylı belgelendirme kuruluşuyla en son denetlemesini yapıp ilgili işletmenin ISO 27001 belgesini almaya hak kazanmasını sağlıyoruz.
Sadece 27001 mi hocam? 9001 falan da var mı?
Yok, 9001 falan yok. Çünkü bizim mühendis ekibimiz ağırlıklı bilgisayar alanıyla alakalı olduğu için 9001 seviyesine girdiğimizde üretime yönelik ağırlıklı kalite standartları ön planda. Onun için makine mühendisi, endüstri mühendisi gerekiyor. Biz de halihazırda yazılım şirketi olduğumuz için sadece alanındaki mühendisleri istihdam edebiliyoruz.
Vallahi çok güzel hocam. Ben çok memnun oldum. İnşallah böyle her yıl ücretini vermeden, ekstra ücretler vermeden bir siber güvenlik duvarına sahip oluruz diye düşünüyorum. İnşallah kanun koyucular, koca koca kurumlarımızın başındaki yöneticiler yerli milli ürünlerin biraz daha farkına varırlar diye düşünüyorum. Son olarak eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı hocam? Ben çok memnun oldum sizleri tanıdığıma.
Bize bu fırsatı verdiğiniz için biz teşekkür ederiz. Çünkü Zonguldak bölgesi biliyorsunuz İç Anadolu'ya ve başkente kilometre olarak yakın olsa da <laughs> coğrafi bölge olarak uzak. Hem kendi sesimizi duyurmak hem projemizi tanıtmak adına böyle bir fırsatı verdiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz hocam. Yani siber güvenlik alanında yerli firma bulmak öyle kolay değil. Yurt dışı firmalar gelip her ne kadar Türkiye'de teknoparklarda yer alıp ürünlerimiz yerli milli diye satışa çıkartsalar da biz biliyoruz ki bizim gerçek yerli milli firmalarımız Anadolu'da ve bu coğrafyanın kültürüyle ortaya çıkmış ürünler. O yüzden biz size teşekkür ederiz. Emeklerinize sağlık diyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.
Evet sevgili ICTMEDIATV izleyicileri, bir Teknokentler Konuşuyor programıyla yine sizlerle birlikteydik. Önümüzdeki hafta cumartesi günü tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.